Evet arkadaşlar, orman kebabımızın son hali müthiş lezzetli, harika bir kokusu var. Şimdi hemen size yakından göstermek istiyorum. Şöyle bakın suyuna çekmişliğini, böyle çok güzel oluyor. Harika, böyle tam bir davet sofrasına yakışan bir ana yemek oldu arkadaşlar orman kebabımız. Şimdi hemen tarife geçiyoruz. Ayşenin Marifetli Elleri YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir ana yemek yapacağız arkadaşlar. Fırında orman kebabı yapacağız tepside. Orijinal halini yapıyorum ben ama tencerede yapılan da var tabii ki. Ben bugün fırında yapılan tarifi vereceğim arkadaşlar sizlere. İlk önce şöyle tenceremin altını açıyorum. Hemen tencerem ısındığı zaman yarım kilo dana kuşbaşı etimiz var. Bunu ekleyeceğiz tenceremizin içine. Burada arkadaşlar bayağı bir yağ koydum buraya ben. Şimdi gerekli malzemelerimiz daha yıkayacağım. Patlıcanlarım 2 tane, 3 tane biber, 1 tane havuç, 1 tane patates, domates ve küçük arpacık soğanım var. Ve yazdan buzluğa koyduğum bezelyelerimden çıkaracağım arkadaşlar. Orman kebabı için hazırlığımız yapılmıştır. Şimdi hemen tenceremiz evet ısındı. Şöyle etimizi bırakalım. Hızlı ateşte, yüksek ateşte şöyle bir tur atalım etimizi. Güzelce bu iyice mühürlenecek arkadaşlar. Sulanacak biliyorsunuz et güzel yaparım. Lokum gibi pişiririm her zaman içinde. Kanalımızda kavurma nasıl yapılır, et nasıl pişirilir açıklı açık tarifiyle verdim ben. İsterseniz bakabilirsiniz tabii ki de. Şimdi bugünkü tarifimiz orman kebabı için hazırlıkları ben başlayayım arkadaşlar. Yıkayıp soyayım. Böyle yağımızı güzelce kızartıp hemen fırına vereceğiz. Bu arada etimiz de haşlanacak arkadaşlar. Pişecek yani. Bezelyeleri şimdi koyacağım arkadaşlar bir küçük tenceremizin içine. Çünkü onlar da biraz haşlanması gerekiyor. Şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hemen bakalım etimize. Güzel başlamış sulanmaya. Biraz daha fokur fokur olacak. Biraz daha sulanması gerekiyor. Ondan sonra altını tamamen kısıyoruz. Biliyorsunuz et pişirme şeklini. Burada 2 bardak bezelye koydum arkadaşlar suyumuza. Şimdi hemen bunu da altını açalım. Hepsi aynı zamanlarda yapalım, birleştirelim malzemelerimize. Bakın etimiz istenilen kıvama gelmeye başladı. Suyunu bırakmaya başladı ama tabii hiç kırmızı yer görünmemesi gerekiyor.
Ondan sonra kısacağız arkadaşlar. Şimdi devam edelim biz kızartma işlerine. Hemen bakalım şöyle birlikte. O tam istenen kıvam olmuş. Bu şekilde olması gerekiyor. Hemen kısalım altını. Harika. Kıstık altını arkadaşlar. Burada patatesimizi doğradık. Şöyle bakalım ne durumda. Biraz daha ısınması lazım yağımızın. Sonra patateslerimizi içine atacağız. Güzelce sırayla kızartacağız. Patateslerimi aldım. Biberlerimi attım arkadaşlar. Şöyle biberlerimiz de kızardı. Hemen yeterli bu kadar. Çünkü fırına atacağız. Hani böyle bir hamurlaşma olmuyor böyle kızartarak yaptığımız zaman. Fırının farkı o arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Güveçte de yapılır. O da çok güzel oluyor. Bir gün onu da size yaparım. Şöyle havucumuzu da atalım içine. Sırayla güzelce teker teker kızartıyoruz arkadaşlar. Biraz böyle bir karıştıralım. Etimiz ne durumdaymış. Çok güzel. Devam ediyor bu kısık ateşte. Devam etsin. Bezelyelerimiz haşlanıyor burada. Çok güzel kızarıyor. Etimiz orada pişiyor. Devam ediyoruz. Patlıcanları aldım arkadaşlar. Şu şekilde hepsi sırayla harika bir renk uyumuyla oldu. Bezelyeleri arkadaşlar haşlandı. Hemen soğuk suya tuttum. Biliyorsunuz yeşil kalması için öyle yapıyoruz. Hemen arpacık soğanlarımı attım. Çünkü hepsi kızardığı için bunlar çok çiğ kalırlar fırında. Tepsimizde güzelce hepsi aynı ayarda olması için şöyle bir çevireceğim. Çok yakışıyor soğan, arpacık soğanlarımızı, o yüzden bol kullandım. Ama her zaman arpacık soğan olmayabiliyor. Ben çekim yaptığım için aradım, buldum açıkçası. Orijinali olsun diye. Ama normalde yaptığım zaman arkadaşlar orta boy soğan yemeğinize bağlı tabii. Benim şu an yaptığım yemeğe orta boydan biraz daha büyük soğanı yemeklik doğruyorum. Güzelce kızartıyorum. Salça, biber, baharatları, biraz da sos, su koyuyorum. Onu güzelce hepsini tepsinin üzerine yayıyorum. Karıştırıyoruz. Ondan sonra fırına veriyorum. O da oluyor yani, o şekilde oluyor. Ama ben biraz görsel olsun, orijinaline yakın olsun diye arpacık soğan aradım, buldum sizler için. Şimdi arkadaşlar şöyle güzelce biraz daha kızarsın. Ne kadar güzel rengi oluyor. Toparlak toparlak. Kırmızı kırmızı, sarı sarı. Harika oldular. Yeter bu kadar. Hemen alıyorum. Altını kapatalım. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Bunları da koyalım.
Şöyle tamamdır. Şimdi güzelce sosunu yapacağım. Salçalı sosunu, baharatlarını birlikte devam ediyoruz. Arkadaşlar burada 2 bardak suyum var. Yani 2 bardağa yakın, 1,5'un biraz üstünde. 1 yemek kaşığı biber salçasıyla domates salçası koydum. Bu suyun biraz kaynaması gerekiyor, su kokusu gelmemesi için. Ben bütün kızarttıklarım orman kebabı için malzemelerimizi bir tepsiye koydum böyle fırın tepsisine. Şimdi bir tane de domates doğradım. Yarım domates içine attım arkadaşlar. Şimdi bir taneyi de sizinle birlikte koymak istedim. Şöyle üzerlerine gelecek şekilde. Şimdi birlikte baharatlarını da atacağız. Yemeğimiz tamamlanmış oluyor. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Tam bir davet sofrasına, davet masasına yakışan bir yemek oluyor. Hep söylerim, yüzünüzü güldüren yemeklerden bu arkadaşlar. Çok da kolay. Hani akşamdan da yapsanız, çalışan arkadaşlarımız için söylüyorum. Veya yoğun arkadaşlarımız için. Akşamdan yapıp bu şekilde üstünü sarıp buzdolabına koyarsınız. Bir saat öncesinden hemen fırını açarsınız. 180-190 dereceye sosunu kaynatıp içine döktükten sonra mis gibi masayı kurana kadar tamamdır arkadaşlar. O kadar kolay ve pratik bir yemek oluyor. Şöyle hemen baharatlarını atıyorum. Biraz kekik. Hatta şöyle yapacağım. Suyunu atacağım. Daha her yerine gitmesini sağlayacağız. Şöyle bir çay kaşığı kadar, bir tatlı kaşığı kadar pul biber attım. Bir çay kaşığı kekik attım. Şöyle biraz karabiber, biraz kimyon. Biraz dediklerim arkadaşlar yarım çay kaşığı kadar. Şöyle bir çay kaşığından fazla da tuzumuz var. Yemeğinize ayarlıyoruz artık onları. Şöyle güzelce kaynamaya başladı. Biraz daha kaynaması gerekiyor. Şimdi sosa karıştırdığımız için bütün baharatları çok güzel her yerine de gelecek arkadaşlar. 1-2 dakika şöyle fokurdaması gerekiyor. Sosumuzun altını kapattım arkadaşlar. Hemen şöyle yemeğin üzerine döküp fırına vereceğim. 190 derecede ısındı fırınım. Piştiği zaman buradayız. Şöyle hemen dökelim hızlı hızlı. Fırınımız çok güzel ısındı. Hatta şöyle dökelim. Daha pratik olsun.
Tamamdır. Şöyle şöyle yapalım. Her yerine gitsin. Baharatlı, salçalı sosumuz. Şimdi fırına. Yemeğimiz pişti. Fırında orman kebabımız şu an bitmiş hali arkadaşlar. Biraz soğumasını bekledim. Çünkü çok sıcak, tutamıyorum. Şöyle yakından gösterebilmek için. Arkadaşlar harika bir kokusu var. Harika bir lezzet oldu gerçekten. Güveçte de yapıyoruz. Tencere yemeği olarak da yapılıyor. Ama ben fırında tercih ettim bugün. Sizlere de fırında tarifini vermek istedim. Ama yakın zamanda köfteli güveçte veya güveçlerde, küçük güveçlerde de tarifini veririm. Bu orman kebabımızın tarifini. Bugün fırında yaptık arkadaşlar. Beğendiyseniz beğeni butonuna basınız. Abone olmayı unutmayın. Abone olan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum yorumlarınızdan dolayı. Bugünkü tarifimiz Ayşe'nin Marifetli Elleri'nde orman kebabıydı. Kuşbaşılı yaptık arkadaşlar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı günler diliyorum.